Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yine güncel bir konuyla birlikteyim. Güncel konumuz tabii ki bu korona salgınıyla başlayan süreçteki aşı durumları. Aşının sürecin ne şekilde olduğu ile ilgili birazcık araştırma yapmıştım. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki ben bir tıp doktoru değilim. Bir akademisyenim. Benim burada yaptığım tabii ki ortaya yeni bir teori atmak değil. Açıklamalardan, verilerden yola çıkarak ben kendi anladığım ölçüde ne olabileceğiyle ilgili olarak sadece kendi yorumlarımı yapmaya çalışıyorum. Yani yönlendirici bir konumda değilim. Sadece bilgi verici noktasında bu kayıtları yapıyorum. Bu yayınları yapmaya çalışıyorum, videoları çekmeye çalışıyorum. Bu tabii aşı ile ilgili ikinci video. İlk videomda izleyen arkadaşlar hatırlayacaklardır. Ortada olan şu anda deneme aşamasını geçmiş, deneyler, deney aşamasını geçmiş, insanlar üzerinde deney aşamasında çeşitli yol kat etmiş aşıların başarı oranlarından bahsetmiştik. E, bahsetmiştim daha doğrusu. E, ve yüzde kaç oranında başarılı olduklarını, e, Türkiye'ye ne zaman gelebileceğini ve tahmin olarak e, salgının hangi durumlarda e, ve hangi zamanda bitebileceğiyle ilgili bir tahminde bulunmuştum. E, tabii bu e, zaman geçtikçe, üzerinden e, belli bir zaman geçtikçe e, bazı şeylerin biraz daha netleştiğini görmeye başladık. E, bu netlikle birlikte, yani netleşen bazı konularla birlikte ve bazı açıklamalarla birlikte e, yeni bir video çekmenin daha doğru olduğunu düşündüm. Çünkü aslında ilk videoda çok iyimser bir tablo çizmişim. Öyle düşündüm kendimce. E, salgının biteceği zaman olarak e, en azından artık normal hayatımızın e, benzer, bir, bir yıl önceki hayatımıza benzer bir hayata e, belki Nisan, belki Mayıs ayında ulaşabileceğimizi öngörmüştüm. Öyle düşünüyordum ama e, çok iyimser bir tahminde bulunmuşum. E, bugün bu videoda sizlere e, şu an aşılarla ilgili güncel durum ne durumda, Türkiye hangi durumda ve e, aşılar başladıktan sonra acaba e, bu süreç nasıl devam ederse hangi zamanda biz acaba bu pandemi sürecinden kurtulabiliriz? Bununla ilgili kısa bir e, araştırma yaptım, bilgileri derlemeye çalıştım. Bunları sizlerle e, paylaşmak istiyorum tabii ki. Şimdi e, biliyorsunuz ki arkadaşlar e, bu e, gündemimizde olan e, Çin aşısı dediğimiz Sinovac aşısı var. Ve e, Fahrettin Koca'nın açıklamasına göre, Sağlık Bakanı'nın açıklamasına göre e, bu aşı e, arkadaşlar Aralık ayında on milyon doz olacak şekilde bir sözleşme imzalanmak üzere. Burada Tabii ki e, yerli aşılarımız da var. Çalışmalar devam ediyor. Bu e, Pfizer'in ve BioNTech'in e, Aralık ayında eğer ruhsat alırlarsa da e, bu şirketlerden bir milyon doz aşının alınacağı, iki bin bir, iki bin yirmi bir, pardon, iki bin yirmi bir yılı içinde de yirmi beş milyon doz daha alınabileceği e, ifade edildi. Yani e, eğer alırsa yirmi beş milyon doz daha alınabilme durumu var. Tabii bu iki bin yirmi bir yılı için geçerli. Burada tabii aynı zamanda e, Cumhurbaşkanımız da G yirmi Liderler Zirvesi'nde e, şu açıklamayı yaptı. Türkiye'nin üreteceği aşı e, inşallah e, başarılı olabilirsek, hızlı bir şekilde e, dahil edebilirsek sürecin içine tüm insanlığın hizmetini sunacaklarını e, söyledi. Bu tabii e, şu anda e, belirsiz olan bazı durumlar var. Bu aşıların kimlere uygulanacağı. Ee, geçen videomda gerçi bu dört aşamadan oluşan birinci sırada kimler olacak, ikinci sırada, üçüncü sırada, dördüncü sırada hangi basamaklarda ve hangi durumlardaki insanlardan e, başlanacağı bununla ilgili açıklama yapmıştım ama gene de bir belirsizlik var. Bu aşıların ücretli mi olacağı, ücretsiz mi olacağı. Tabii bu e, aşıların aynı zamanda bir lojistik durumu var, bir taşınması var, bir depolanması var. O, özellikle R N A aşılarının işte eksi yetmiş derecelerde soğutulması, e, depolanması gerekiyor. E, bunlar için ayrıyetten her bir eczanenin, e, önceki videomda gene bu rakamları vermiştim. E, on beş ile yirmi bin dolar arasında bir yatırım yapması gerekiyor. Eczaneler bu yatırım yapmak isteyecekler mi? E, bütçeleri el verecek mi? Bunun gibi çok fazla soru var tabii ki. Burada, e, bir toplum bağışıklığından bahsedebilmek için geçen videomuzda gene bir hesaplama yapmıştık. Ortalama demiştik ki Türkiye seksen seksen beş milyon bu aşıların, e, çocuklara yapılmadığını, e, söylüyordu, e, e, doktorlar. E, yapılmayacağını söylemişlerdi. Aşağı yukarı bir on on beş milyon kişiden bahsediyoruz. Aşı yapılmayacak çocuklardan. E, geriye kalan altmış beş milyon kişi, e, yetmiş milyona yakın kişiden de arkadaşlar aşağı yukarı, e, yüzde yetmişinin, e, aşılanması gerekiyor ki toplumda bir bağışıklık oluşabilsin. Bu da aşağı yukarı, e, Türkiye'de elli elli beş milyon kişinin aşı olması gerekliliğini ortaya çıkartıyor. Yani en az elli milyon kişi, elli beş milyon kişi aşı olmalı ki toplumda bir bağışıklık, e, oluşabilsin, toplum bağışıklığı, e, ortaya çıkabilsin. Burada tabii ki elli milyondan hesap edecek olursak, elli milyon kişinin aşılanmasını hesap edecek olursak, e, Türkiye'de bir yüz milyon dozluk bir, e, aşıya ihtiyaç var. E, düz mantık, yani iki doz yapılacağı için bu aşılar elli milyon kişi varsa yüz milyon doz aşıya ihtiyaç var arkadaşlar. E, şimdi burada, e, Şu ana kadar Covid on dokuz aşısını sipariş eden ülkelerin ne kadar sipariş verdiği ile ilgili elimde şöyle bir rakam vardı. Euronews'ten aldığım, bulduğum bir rakamdı bu. Avrupa Birliği ülkeleri arkadaşlar sekiz yüz elli milyon doz aşı siparişi vermiş. Ön sipariş. Amerika Birleşik Devletleri yedi yüz milyon doz. İşte Hindistan beş yüz milyon doz. Japonya e, üç yüz milyon doza yakın iki yüz seksen küsür doz. E, İngiltere yüz elli milyon doz. Endonezya yüz elli milyon doz şeklinde. E, Türkiye'nin de toplam verdiği e, aşı sipariş sayısı arkadaşlar, ön sipariş ve ön anlaşma sayısı elli milyon doz civarında ve bu elli milyon doz iki bin yirmi bir yılı sonuna kadarki siparişleri. Bu zaman içinde tabii ki bir değişiklik olmazsa elli milyon doz bir yıl içinde e, Türkiye ön anlaşmasını yapmış durumda. Şimdi elli milyon doz demek bir yıl içinde e, yirmi beş milyon kişinin aşılanması anlamına geliyor. Geriye yirmi beş otuz milyon kişi daha kalıyor. Yani bize yüz milyon doz gerekiyor. elli milyon dozun nüfusun bağışıklıkla ilgili sadece yarısını kapsadığını söyleyebiliriz. Şu anki hesaba göre zaten hani ilk başta dedik ya, pandemi ne zaman biter, Türkiye'de ne zaman bu salgını durdurabiliriz, kontrol altına alabiliriz. Şu an itibariyle zaten eğer şartlar değişmezse, farklılaşmazsa iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar, yani önümüzdeki bir yıl sonrasında e, hedeflenen ancak yarısına ulaşılabiliyor aşı ile ilgili. Tabii ki Nisan-Mayıs ayında yerli aşının devreye girip girmemesi, e, yapılacak farklı e, firmalarla anlaşmalar vesaireyi göz ardı ederek söyledik. Şu anki duruma göre e, iki bin yirmi bir yılında e, bağışıklık, toplumsal bir bağışıklık sağlamak için nüfusun yarısı ancak aşılanabiliyor. E, aynı e, mantıkla devam edecek olursak iki bin yirmi iki yılının e, sonuna doğru hedeflenen e, rakama ulaşılmış olacaktır. Ama tabii şöyle de bir şey var. Hani şu şekilde de düşünmek gerek, e, gerekli mutlaka. İlk başlangıçtaki e, süreçlerle ilerleyen aşamadaki süreçler biraz daha tabii farklı olacaktır. E, hızlanacaktır bu aşı üretimleri ama tabii bu hızlanmasıyla birlikte sadece bu aşıya Türkiye'nin ihtiyacı yok. E, Amerika'nın da ihtiyacı var. Avrupa Birliği ve dünyadaki bütün ülkelerin ihtiyacı var ve herkes bu aşıları elde edebilmek amacıyla bir ön anlaşmalara gidiyor. Ön anlaşmalar yapmaya çalışıyor. Şimdi tabii burada şöyle bir hesaplama yapmak gerekirse konumuz aslında sadece bu aşıların ekonomiksel ekonomik boyutu değil. Yani aşağı yukarı işte Amerika ile yapılan anlaşma, Pfizer'in, BioNTech'in yaptığı aşama, anlaşmalara göre bir doz aşı Aşağı yukarı yirmi dolar civarında bir e, rakama verilecek devlete. E, tabii bu e, ekonomik boyutu ayrı bir konu ama e, tabii Türkiye için de bunun bir bedeli olacak, bir karşılığı olacak. E, Türkiye'nin bunu karşılayabilmekle ilgili olarak ekonomik e, bazı sıkıntılar biz halk olarak yaşayabiliriz doğal olarak. E, nasıl karşılanacağını çünkü şu an itibariyle bir belirsizlik var. Bununla birlikte tabii ekonomik boyutu bunu ikinci plana e, itelim. Yani e, insan sağlığı noktasında e, bakalım arkadaşlar. E, bununla birlikte Pfizer ve BioNTech'in rakamları şöyle. İlk aşamada Amerika Birleşik Devletleri'ne yüz milyon, Birleşik e, Krallıklara, İngiltere'ye otuz milyon, Japonya'ya yüz yirmi milyon, Kanada'ya yirmi milyon, Yeni Zelanda'ya bir buçuk milyon ve Avrupa Birliği'ne iki yüz milyon doz aşı satacağıyla ilgili ön sözleşmeyi yaptı. Daha sonraki aşamalarda, ikinci aşama, e, anlaşma aşamasında da Amerika'ya beş yüz milyon doz, Avrupa Birliği'ne yüz milyon doz daha tedarik edeceğini açıklamış ve e, uluslararası örgütlerin hesaplamalarına göre iki bin yirmide elli milyon, iki bin yirmi birde ise bir nokta üç milyar doz aşı üretilebilecekmiş. Teknolojik olarak şu anki hesaplamalara göre. Tabii, e, bu anlaşmalarla ortaya çıkan rakama göre arkadaşlar, e, e, üretilebilecek iki bin yirmi bir yılında üretilebilecek aşıların, e, aşağı yukarı neredeyse yüzde sekseni, yüzde seksen beşi aşağı yukarı ön sözleşmelerle ülkeler, demin saydığımız, e, çeşitli ülkeler tarafından ön sözleşmelerle, e, bağlanmış durumda. E, geriye kalan yüzde on on beşlik, e, aşı üretiminin de, e, ne kadarı geriye kalan, e, yüzlerce ülke arasında bölüşülecek? Tabii ki bu bir sıkıntı. Yani çok paranız olmuş olması o aşıya ulaşabileceğiniz anlamına gelmiyor. Sonuçta bu aşının üretimiyle ilgili bir teknolojik, e, durum var, bir, e, yapı var. E, sonuçta bu rakama göre de, e, Pfizer'in ve BioNTech'in aşıları iki bin yirmi birde bir nokta üç milyar doz üretebiliyor. Teknolojik olarak şu anda bu. E, tabii bu hesaba baktığımız zaman da biz iki bin yirmi birin ilk, e, yedi sekiz ayında bu bizim için gerekli olan aşıyı, toplumsal bağışıklığı sağlayabilecek aşıyı temin edebilmek gibi bir ihtimalimiz görünmüyor. E, yani bununla birlikte ekonomik olarak, e, kaynak aktarsanız, dağıtımı yapabileceğiniz altyapıyı sağlayabilseniz bile Türkiye'nin, e, yüz milyon doz aşıyı, e, yakın bir zamanda sağlayabileceğini, e, matematiksel olarak göremiyorsunuz. E, göremiyoruz. E, tabii ön siparişler dediğimiz gibi yüzde doksan neredeyse bazı ülkelere satıldığı açıklandı. Ön anlaşmalarla bu açıklandı. Şimdi E, tabii dünyanın geri kalanındaki ülkeler ne yapacaklar? Dünyanın geri kalanının içinde tabii ki Türkiye de var. Bu demin saydığımız e, yani beş yüz milyon doz e, işte Amerika'ya vesaire vesaire e, tamam bir tarafa attık. E, diğer ülkeler ne yapacaklar? Çeşitli e, ekonomik olarak sıkıntı olan ülkeler ne yapacaklar ki küresel olarak bu pandemiden kurtulabilelim? Çünkü e, sadece bir ülkenin pandemi aşıyla kurtulması, e, bunu kontrol altına alması bu süreç için yeterli olmayacaktır tabii ki. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü aynı zamanda arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında sonuna dek e, iki milyar doz aşının e, eşit bir şekilde üretilmesi ve dağıtılması sağlamak amacıyla e, Covid on dokuz aşıları küresel erişim e, programını, COVAX'ı kurmuş. Bu e, tabii Fahrettin e, Koca da Sağlık Bakanımız da on yedi Eylül'de şöyle bir açıklama yapmış. Hem aşının güvenilirliği hem de adil dağıtımı konusunda Dünya Sağlık Örgütü'ne çok büyük e, görevler düşüyor. Dünyanın e, güçlü bir e, Dünya Sağlık Örgütü'ne ihtiyaç duyduğunu ve e, bunu savunduğumuzu e, Fahrettin Koca her fırsatta dile getiriyor. Tabii COVAX'a şimdiye kadar, e, yani bu lafın arkasında da şunu söyleyelim. E, yüz yetmiş iki ülke kaydet, kaydolmuş e, bu aşı dağıtımı ile ilgili olan e, örgüte. Yalnız Türkiye bu ülkelerden biri değil. Yani yüz yetmiş iki ülkenin içinde yer almamış arkadaşlar. E, tabii COVAX'a bu örgüte e, dahil olabilmek avantajlı bir durum. E, tabii neden dahil olmadığımızla ilgili bir açıklama tabii ki yok arkadaşlar. E, biz e, şöyle değerlendirmemiz gerekiyor. Sanki hiç aşı olmayacakmışız gibi, sanki e, Türkiye'ye yeteri derecede nüfusu yeterli aşının gelmeyecekmiş olduğunu varsayım üzerinden biz e, ulusal olarak e, mücadele, salgınla mücadele stratejimizi bireysel olarak devam ettirmek durumundayız. Şu an yakın planda, yakın zamanda e, bu kesinlikle e, görülüyor. Net bir şekilde görülüyor. Burada e, tabii parasal ekonomik boyutunu e, bir başka noktada e, tekrar konuşuruz. Şu an Türkiye'de arkadaşlar on beş yeni aşı projesi var. E, bunlar işte e, faz bir aşamasına geçmek aşamasındalar. Yani e, klinik e, çalışmaları yapıyorlar. Gönüllü üzerinde e, deneme ile ilgili olarak sadece Kayseri'deki aşımız başlamış ve bu Kayseri'deki çalışmada arkadaşlar Pfizer'in ve BioNTech'in kullandığı gibi m R N A aşıları da değil de e, Çin'in Sinovac aşısına benzeyen inaktif e, aşı tekniğiyle e, bu üretim yapılmaya çalışıyor. Bunu da önceki videomda zaten anlatmıştım. İnaktif aşı veya M R N A, R N A aşıları nasıl oluyor diye. Burada e, iki farklı aşımız var. E, ilerlemesini umuyoruz. Nisan-Mayıs ayında e, yavaş yavaş artık e, faz üç dediğimiz e, geniş toplumsal e, denemelerin yapılacağı aşamaya geçeceğini öngördüğümüz. Burada tabii Birçok aşının deneyleri de, yani Sinovac aşısının da üçüncü faz çalışmaları Türkiye'de de gerçekleşiyor ve şu anda yirmi Ekim'den bu yana bu aşılama çalışmaları devam ediyor. Şu ana kadar da mesela Pfizer ve BioNTech'in beş yüz kişi aşılandığı ve bu aşılamalardan hiçbirisinde olağan dışı bir yan etkinin olmadığı saptanmış. Burada iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar bu çalışmaların hızlanacağı, yerli aşının Nisan-Mayıs ayında faz üçten sonra belki yaz zamanı devreye gireceği ama dediğimiz gibi hani rakamsal bazlı konuşacak olursak işte yüz milyon doz ihtiyacımız varken biz şu an itibariyle iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar elli milyon dozluk bir ön anlaşma yapabildik ve Aralık ayında veya ocağın ilk haftalarında on milyon doz sadece ilk parti gelecek. Sonra bir milyon doz, sonra beş milyon doz gibi çeşitli böyle e, peyderpey çeşitli rakamlarda gelecek bu aşılar. E, tabii bu noktada e, rakamsal olarak hesaplamamızı yaptığımız zaman aşağı yukarı bizim e, iki bin yirmi birin sonunda, valla biraz daha hızlı hızlanacak olursa eğer bu rakamlar e, iki bin yirmi ikinin ortalarına doğru e, gerekli olan toplumun bağışıklığını sağlayabilmek amacıyla e, rakamlara ulaşabileceğini öngörmek e, çok yanlış olmayacaktır arkadaşlar. E, şu an e, üretim iki bin yirmi bir sonuna kadar üretilebilecek rakam arkadaşlar bir nokta üç milyar doz Pfizer'in üretebileceği. E, Moderna'nın da aynı rakamda üreteceğini varsaydığımız zaman iki bin yirmi birin ilk yarısında iki buçuk üç milyar doz civarında bir e, aşı ulaşılabiliyor. Bu da e, tabii ki pandeminin hızını yavaşlatmaya yetecek olsa da iki buçuk üç milyar doz, e, direkt üç milyar doz olarak söyleyecek olursak bu da e, aşağı yukarı dünya nüfusunun e, dörtte biri veya üçte biri civarındaki bir rakamın anca aşılanması anlamına geliyor ki iki bin yirmi birin sonuna kadar. E, geriye kalan üçte birini aşıladıktan sonra geriye kalan üçte ikisi iki bin yirmi iki yılına başlıyor. Tabii bu aşıların üçte biri neresi olacak? Acil durumda olan ülkelere mi verilecek? Yoksa parası olan ülkelere mi öncelik tanınacak? Yoksa Amerika'da üretildiği için Amerika'daki işte e, tüketicilere mi ilk başta sunulması planlanacak? Bunları tabii zaman içinde çok yakın bir zamanda yavaş yavaş e, görmeye başlayacağız. Burada Türkiye'de e, tabii önemli olan e, aşıların, yani benim için daha doğrusu bir tüketici olarak, bir e, bir halk olarak e, benim için önemli olan e, birkaç nokta var. Bunlardan bir tanesi Şeffaflık, yani e, aşılarla ilgili sürecin tam olarak e, halkla paylaşılması. E, ikincisi, e, devletin ücretsiz bile dağıttığı aşılar olsa ücretli olarak alternatiflerin sunulabilmesi ve insanların istediği aşıya ulaşabilecek bir özgürlüğe sahip olmasını tercih ederim. E, böyle olmasını isterim. E, bu aşılar zorunlu olacak mı olmayacak mı? Tabii bu da bir tartışma konusu. E, şu an itibariyle bu da bir belirsizlik konuyu. Her ne kadar haberlerde takip ettiğimizde bu bir zorunluluk olmayacak dense de e, yani zorunlu olacağı noktasındaki izlenimleri de görüyoruz. Yani çeşitli e, mesela şu anda bir A V M'ye gittiğiniz zaman nasıl e, H E S kodu olmadan giremiyorsanız e, aşı olup olmamanız da H E S uygulamasına veya E-Devlet uygulamasına bir yere işlenecek. E, ve ilerleyen zamanlarda e, uçuşunuz olabilir, şehir dışına gitmek durumunda olabilirsiniz. Bir A V M olur, e, adliyede işiniz olur, e, belediyede işiniz olur. Aşıyla ilgili olarak belki diyecekler ki aşı olmayanlar e, bu binaya giremezler veya bu e, ne derler seyahati gerçekleştiremezler denecek belki. E, dolayısıyla e, bazı konuların şeffaf olmasında fayda var diye düşünüyorum. Yani biz e, rakamları, e, gelecekteki durumları e, bilmek durumundayız. E, halk olarak bu biz öğrenmek durumundayız. E, öğrenmemiz gerekiyor. E, çünkü e, özellikle e, son zamanlarda e, bu sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte özellikle kıraathaneler, kahveler, e, lokantalar, restoranlar, kafeler bunlar hani e, faaliyetlerine ara verdiler. Burada çalışan e, yüz binlerce insandan e, milyonlarca e, kişilik bir e, ekonomik e, bu işlerden geçimli kaynağı insanlardan bahsediyoruz. E, Türk halkı evet e, fedakardır. E, gerekiyorsa e, yirmi gün, yirmi beş gün tam kapanmayla bunu bir ekonomik olarak e, göğüslemeye de hazırdır Türk halkı. E, şöyle söyleyeyim, e, geçen gün benim izlediğim bir tartışma programında, ben e, bu dönemler çok fazla izliyorum bu tartışma programlarını. E, eğer belli bir zaman içinde tam kapanma sağlansaydı yirmi günlük bir tam kapanmanın Türkiye bütçesine e, yükü kırk milyar dolar olacakken e, bu şekilde yarım kapamayla giden uzun süreçli e, süreçlerde, bu uzun süreçlerde Türkiye ekonomisine öngörülen katkısı ön hesaplamalara göre yüz yirmi milyar dolar olacak. Daha fazla bir ekonomik yük getiriyor aslında ve e, yani yirmi gün kapanıp e, birçok şeyi çok rahat halledebilecekken uzun vadeye yayarak e, bazen de insanların mağdur olduğunu düşünüyorum ben. E, sonuçta arkadaşlar, sonuç olarak şunu söylemekte fayda var. Biz Dediğimiz gibi ülkenin elli altmış milyon nüfusunun aşılanabilmesi için en az yüz milyon doz aşıya ihtiyacımız var. İlk etapta iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar yapılan anlaşmalar, ön anlaşmalarda elli milyon doz aşının geleceğini, yani e, bağışıklığı, toplumsal bağışıklığı sağlayabilmek için e, iki bin yirmi bir yılında ancak yüzde ellisinin sağlanabileceği, geri kalan yüzde ellisinin iki bin yirmi ikiye sarkacağını, dolayısıyla bizim önümüzde bir, bir buçuk yıllık en az kendi kişisel korunmamızı, kendi kişisel e, işte maskemizi, e, bu gibi dikkat edeceğimiz süreçlere e, biraz daha e, zaman olduğunu öngörüyorum ben. E, yani e, belki Nisan-Mayıs aylarında yerli aşının başlaması birlikte bu süreç belki hızlanabilir. Belki aşıların e, hızlı bir şekilde e, toplum üzerinde etkisiyle birlikte belki yazın, önümüzdeki yaz e, belki maskesiz bir tatil yapacağız. Ama kesinlikle ve kesinlikle önümüzdeki sene Eylül veya Ekim aylarında, yani tekrar bu gripin e, başlamasıyla birlikte, grip süreçlerinin, grip hastalığı dönemlerinin başlamasıyla birlikte önümüzdeki iki bin yirmi bir yılının biz e, gene maskeyle ve e, çeşitli yerlerden e, mahrum kalarak e, geçireceğiz. E, iki bin yirmi iki yılının e, ortalarına veya sonlarına doğru e, belki bu pandemi kontrol altına alınmış, e, artık e, bulaşının azaldığı, e, toplumsal bağışıklıkların sağlandığı ve artık kontrollü yaşamın biraz daha esnetilebildiği bir döneme geçeceğimizi öngörüyorum. Yani önümüzde arkadaşlar e, aşağı yukarı bir, bir buçukluk bir dönem, bir buçuk yıllık bir dönem daha var ki e, şu anki şartlarımız kadar olmasa bile, yani bazı zor şartlar altında olmasak bile biraz daha dikkat etmemiz gereken e, önümüzde bir zaman olduğunu düşünüyorum. E, bu dediğimiz gibi arkadaşlar benim bilimsel bir e, yayınım değil. Bu e, sadece okuduklarımdan, e, programlardan, edindiğim bilgilerden e, paylaştıklarım, kendi fikirlerim. Ama e, dediğimiz gibi çeşitli matematiksel rakamlarda da e, çok fazla kişisel fikri ortaya çıkarmaya gerek yok. Rakamlar belli. Yani elli milyon doz gelecekse yirmi beş milyon kişi aşılanabilecek en fazla. Dolayısıyla e, bizim bir süre daha kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. E, bireysel e, kendi korunmamıza, e, çekirdek ailesel korunmamıza dikkat etmemiz gerekiyor. Ve e, maske olayına özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. E, bu yayınımda e, söyleyeceklerim bu kadar. E, tekrardan e, diğer e, aşılarla ilgili olarak, başarı düzeyleri vesaire ile ilgili olarak e, ilk videomu izlememiş arkadaşlar için birinci videomda e, tavsiye ederim. E, onunla ilgili de e, bilgi alabilirsiniz. E, merak ettiğiniz soruların cevaplarının bir kısmını da o videoda bulacaksınız. Tekrardan e, farklı bir gelişme olursa, farklı bir rakamsal bir şey e, gözüme takılırsa tekrardan bir video çekerim. E, yorum veya önerileriniz varsa e, Videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki e, izleyen bütün arkadaşlara e, bu hani bir klişe bir cümledir ama e, kanalıma da abone olursanız e, çok sevinirim. E, bunun gibi çünkü yayınları devam ettirmek istiyorum ama tabii ki bununla ilgili bizim de bir e, ne derler motive olacak bir kaynağa ihtiyaç var. Orada da abone sayısının artması, e, beni takip eden insanların sayısının artması beni motive ediyor. Daha fazla insana bilgi aktarabilmek istiyorum. E, videoyu dinleyip de eğer e, abone de olursanız e, sevinirim. E, kendinize dikkat edin arkadaşlar. E, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.